Gülay.
Ceketine bayıldım. Çok çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ama göbeğin açık, hoş görünmüyor.
Kapalı olsa da biraz şey olurdu yani.
<laughs> Bence güzel olmamış. Botların güzel, pantolon çok güzel.
Nazlı Hamarat'ın pembelerine alıştınız, benim de göbeğime alışın. Çünkü benim kıyafetlerimin yarısının göbeği açık.
Sadece göbeği biraz rahatsız etti. Ve çantanın alakası yok diye düşünüyorum. Onun dışında çok güzel. Ceketine gerçekten bayıldım yani.
Yani sokmasan olmaz.
Teşekkür ederim.
Maria.
Nihal, pantolonun güzel. Biliyorum senin kilolarınla barışık olduğunu. Fakat bu pantolon sana yakışmadı.
Duyamıyorum seni.
Kilolarınla barışık olduğunu biliyorum.
Kilolarımla barışık olmamla üstündeki pantolonu
Yok, biraz daha fazla gösteriyor. Sen kalem etekler giydiğin zaman çok daha hoş duruyorsun bana göre.
alakası yok. Dar bir pantolon ve daha toplu gösteriyor.
Göbeğin hoş durmuyor. Onun dışında giydiğin ceketin çok güzel.
Göbeğimin nesi hoş durmuyor kızlar?
Fazla duruyor.
Göbekli gibi mi duruyorum?
Göbekli mi Maria?
Göbekli değil ama hoş durmuyor. Yani bu cekete yakışmadı, bu kombine yakışmadı o durum.
Maria zaten sevmiyor böyle açıklık falan vücutta. Kapatalım istiyor böyle hep.
Belki de onun etkisi de vardır.
Değil mi? Dekolte hiç sevmiyorsun.
Sevmiyorum.
Ama sen de tight giymişsin. O dekolteden daha seksi bir şey bence.
Öyle mi?
Evet. Daha kadınsı bir şey.
Ya ben kapalı olan şeyleri seviyorum aslında. Yani belirgin olan hatlardan ben çok hoşlanıyorum.
Pantolonum da kapalı ama dar mesela hani.
Mesela sen kalem etek giydiğin zaman çıkıntı oluyor ve çok hoş duruyor. Gerçekten çok yakışıyor. Ama açık bir şey göründüğünde evet benim hoşuma gitmiyor.
Teşekkür ederim. Ben de seviyorum işte buradan görünsün, buradan görünsün, oradan görünsün.
Ben sevmiyorum.
<laughs>
Nazlı, son yorumu da senden alalım.
Pantolon sana yakışmamış, taşıyamamışsın. Hakkını verememişsin.
Sen çok güzel taşırdın.
Evet, ben taşırım. Benim bacak boyum uzun.
Şöyle yürüye yürüye. <laughs> Şöyle şöyle.
Canım. <laughs> Senden daha iyi taşıyacağım kesin. Bir ara giyeyim de gör.
Ben de o elbiseyi giyeyim. Nasıl fikir?
Sana yakışmaz.
Bence o kimseye yakışmaz. Uy.
Bilemem.
Öykü Hanım bile yakıştıramaz yani o derece.
Ah. Ayağındaki çizmeler bacağını kesmiş. Kötü görünüyor.
Bacağımı kesmemiş deri deri. En kesmeyen bu.
Kesmiş bence, çok kötü görünüyor.
Dolaştım yani en kesmeyen bu yani. Ne giyseydim pardon.
Hı?
Öneride bulun o zaman.
Daha bilekten giyseydin.
Mesela ha bilekten tam kesseydi değil mi? Zeki kız.
Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Hadi güle güle.
Geçebilirsin, bol şans.
<laughs>